Günlük 1,5-2 lira sana hiç kimse vermez abi.
Verme.
Yani bir bekçilik yaparsın bir yerde, şu an için alacağın para 500-600 lira para olur.
Tabii yani o kadar olur. Yani ben ama tabii bunda mücadele.
Evet. Peki bu sene boyunca 70 tane koyun doğum yaptı. Şöyle önüne gözle görülebilir bir hastalık geldi mi? Bizim buralarda bu sene soğuk da oldu. Hava tipi de yaptı, dağlara kar yağdı, kırağı da düştü, don da düştü.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı gördün mü hayvanlarda?
Şimdi hayvanlarda hastalık üzerinde herhangi bir sıkıntı görmedim. Ama şöyle bir şey görmedim. Ben hayvanları aşılarına çok dikkat ederim. Bir de bizim büyük sorunumuz var. Çakma ilaç çok piyasada.
Evet, bunlara da dikkat edelim.
Bir de bunun kontrolü de yok yani. Yani kontrolü de yok mesela. Şimdi şöyle bir şey. Ben 3 sene, 4 sene, 5 sene önce kullandığım ilaçları mesela şimdi ben ilacı hayvanıma kullanıyorum ve hayvanımı seyrediyorum. Yani çünkü ben bir tedavi uyguluyorum buna ve uyguladığım tedavi hayvandaki arızayı geçirecek mi diye.
Evet.
Bakıyorum geçirmiyor. Geçirmiyor. Bu sefer peki ben bu iğneyi buna karşılık aldım. Yani bu rahatsız. Çünkü ben veterinere gittiğim zaman derdimi güzel anlatıyorum. Çünkü neden? Anlatıyorum ki karşıdaki canlı hayvan.
Tabii.
Çaresine bir an önce, hani derdine bir an önce çare bulalım, derman bulalım ki sorun ortadan kalksın.
Derman bulalım.
Şimdi bana diyor ki 200 liralık iğneyi sana 100 liraya veririm. Ya sen bana 100 liraya nasıl iğneyi verirsin? Bu şey, ben nasıl kullanacağım?
Merdiven altı.
Merdiven altı.
Üstünde yazıyor sadece mesela la premici.
Ha, la premici.
Ama içeriği farklı galiba abi.
Farklı, farklı, içeriği farklı.
Bu sefer onu alıp hayvana attığın zaman tepki göstermiyor hayvan.
Tepki göstermiyor. Bir de içeride ne zarar veriyor onu da bilmiyoruz.
Onu da bilmiyorsun.
Yani şimdi ben kullanıyorum da ne kullanıyorum?
Evet. Mesela Şeref abi meme ağrısı falan bunlarla karşılaştın mı?
Abi tabii biz her çeşit rahatsızlıkla karşılaştık. Şimdi biz meme ağrısından karşılaştık. Meme ağrısı bir,
Bol sütlü olan bir hayvan da oluyor genellikle.
şimdi şöyle bir şey. Sütlü olan bir hayvanda oluyor değil. Meme ağrısı çobana bağlıdır.
Çobana bağlıdır.
Çobana bağlıdır. Çobana bağlıdır. Neden çobana bağlıdır? Şimdi kara çiğ deriz. Çiğ zaman. Şimdi kara.
Evet.
Şimdi bu koyun dışarıda, bu koyun gübresinin üstüne yatsın hiçbir şey olmaz.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Ha. Şimdi hayvan dışarıda yattığı zaman memeyi üşütür. Bu Mart ayına kadar böyle olur. Mart ayından sonra kara yanık başlar.
Yani meme tamamen körleşiyor.
Körleşiyor. Bir de hayvanın etini kasaba falan hayvanı satamıyorsun.
He.
Kara yanık denilen yani simsiyah bir rahatsızlık.
Evet. Meme simsiyah oluyor.
Simsiyah oluyor meme ve karından ön kollarına doğru geliyor. Damar sisteminden, yani kan sisteminden önlere doğru geliyor.
Evet.
Ve bunu mecburen köpeklere olarak, yiyici olarak atıyorsun yani. Çünkü kasap kesmez, hiçbir şey kesmez yani.
Tabii.
Bu da neden oluyor? Hayvanın dışarıda yatmasından kaynaklanıyor.
Yani hayvan doymuş, çoban ben uyuvereyim. Mesela şimdi koyun öyle bir, koyun çok zeki bir hayvandır. Çobanı uyutur.
Kesinlikle.
Çobanı uyutur. Çünkü yani başında döner döner sen dersin ki koyun doydu oturayım. Oturduğun zaman zaten bu uyudu der. Yattı mı öldü der.
<laughs> Yattım öldü mü der abi?
Yani koyun hakikaten çok, tabii yattı mı öldü bu der. Görür.
Evet.
Hemen görür. O öyle gider, sen böyle gidersin, anladın mı? Koyunu kaybedersin. Meme ağrısı yani çobanın elinden ha bir tür meme ağrısı var. Solazdan.
Evet. Yani agalaksi dediğimiz.
Ha, solazdan o da şöyle bir şey. Memenin biri çeker. Biri çeker. Birinden süt az gelir. Birinden çok gelir. Yani denge bozulur.
Denge bozulur.
Ha, denge yani gelir alamazsın.
Evet.
Ya gider.
O sene giden yani.
Bir de geçici. Yani bulaşıcı bir hastalık.
Bulaşıcı bir hastalık.
Bulaşıcı ondan da ondan da geçen bir hastalık.
Sürüye de bulaşabilir yani.
Suriye'de bulaşıcı. Geri kalan meme ağrısı çobanın elinde olan bir şeydir. Çobanın koyuna en yakın olduğu yer sağımdır.
Evet. Elle mi sağım yapıyorsun Şeref abi?
Elle sağım yapayım. En yakın yer olduğu yer. Çünkü neden? Her hayvanın bir karakter yapısı, bir duruş şekli vardır. Mesela şimdi bir hayvan sayada orada duruyorsa o hayvan devamlı orada durur.
Evet.
Oraya bak, onun yokluğunu orada hissedersin. Çünkü o orada duruyor. Yani her hayvanın saya içerisinde bir yeri vardır.
Evet.
Şimdi memeyi ellediğin zaman hayvanda tedirginlik varsa bir rahatsızlık var.
Kesinlikle bir şey var.
Bir şey var. Yani her hastalığa, hastalık hayvanı sarmadan önce müdahale edersen hem hayvanı kurtarırsın hem sen üzülmezsin.
Evet.
Bu meme ağrısı denen rahatsızlık çok kötü bir şey. O kadar çok kötü bir şey ki karayanık temelli kötü.
Tabii kara hayvanı, kara yanık hayvanı tamamen götürüyor senden.
Yani götürüyor. Öteki de komple yani çünkü zayıf kasık noktası yani.
Evet.
Zayıf bir noktada bu. Kasıkta yani bu meme kasıkta. İltihaplanma yapıyor içeriden. Sünger bozuluyor. Bunun da en büyük düşmanı yerdeki o dışarıdaki yaşlık. Karaçiğ dediğimiz.
Karaçığ dediğimizde.
Ha yaşlı.
He.
Yattığı zaman mesela şimdi bir koyun yatabilir. O sen koyun doydu yattı der. Ama işte orada marazı alır.
Evet.
Geldiği zaman tamam. Yani ne oluyor?
Hayvanı götürüyor.
Götür. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet abi.
Malımıza nereden zarar gelecek? Önce o. Yani yapmak başka, korumak başka.
Kesinlikle.
Yani
Şimdi Şeref abi günde kaç saat koyunları yayıyoruz? Herhangi bir yem veriyoruz mu şu an için koyunlara?
şu anda
Sadece mera hayvancılığı mı yapıyoruz?
sadece mera hayvancılığı yapıyoruz. Hayvanlar mesela şimdi ben 11'de çıkarım. 4.30-5'te getiririm.
Tamam.
Gündüz 11'de çıkarım. 4.30-5'te getiririm. 4.30-5'te getirdiğim zaman bir nefeslensinler diye bir çayımı içerim. Ondan sonra kalkarım. Ufak kuzuları önce salarım. Çünkü onlar annelerini emecek. Onlara zamanı büyüklerden daha çok vermem gerekiyor.
Evet. Tabii onlar küçük.
Küçük olduğu için o dönecek gelecek. Çocuk yani ufak ya kundaktaki bir çocuk misali yani.
Aynen abi.
Dönecek gelecek emecek, dönecek gelecek emecek. Onlara daha fazla vakit veririm. Onları saldıktan sonra işte tavuğuma bakarım, köpeğime bakarım, beygirime bakarım falan pişman. Ondan sonra büyükleri salarım.
Büyükleri saldıktan sonra ufak kuzulardan artan sütü gezerim. Çünkü memelerde süt geziyor.
Tabii.
Süt kalıyor. Yani
Memelerde süt kaldı mı da bu da bir meme ağrısına sebebiyet veriyor değil mi abi?
ateş yapar.
Ateş yapıyor.
Ateş yapar. Çünkü ateş yapar. Hatta koyun yani döner memesini yalamaya kalkar. Ateş yaptığı için.
Ateş yaptığı için.
Ateş yaptığı için. Yani mecbursun yani bunu almak mecburiyetindesin. Bir de adırık olur. Adırık olduğu zaman düzelmez.
Evet.
Yani kuzunun emdiği meme yukarıda kalır.
Diğeri aşağıda şöyle.
Diğeri aşağıda kalır. Yani bunlara dikkat etmek mecburiyetindesin. Çünkü onun sermayesi o.
Evet.
Eğer şimdi sen hayvana dikkat etmezsen hayvanın canına kastetmiş olursun. Nasıl canına kastetmiş olursun? Ben mesela anladım, koyunun bir tanesi dikkat etmem meme ağrısı yaptı.
Evet.
İşte koyunun hayatı gitti. Ben bunu satacağım.
Tabii.
Ben bunu satacağım.
Bir tane koyun sürüden çıkacak.
Çıkacak. Ama senin yani böyle bir hakkın yok yani. Sen dikkat etme. Sen insansın. Ve dikkat etmek mecburiyetindesin.
Kesinlikle abi.
Yani burada 100 kusurat hayvan varsa hepsine dikkat etmek mecburiyetindesin.
Evet.
Yani yaylımda mesela şimdi keyfi kaçık hayvan kafayı diker. 3-5 ot koparır kafayı diker. Bunu anlayacaksın.
Yaylımda da mesela abi meraya çıktığın zaman elinde sopala gezmeyeceksin yani.
Hı. Yani, tabii gözün hayvanlarda olacak abi.
Hayvanlarda olacak gözün. Hem merada hem burada.
Hem burada. Çünkü yani şöyle bir temsil yapalım. 100 tane insanı buraya koysan, kiminin dişi ağrır, kimisi midesi ağrır, kiminin bacağı ağrır falan. Hepsi aynı olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz. İlla rahatsızlık.
Tabii.
Ha, yani bunu da öyle yani düşün.
Evet.
Ve bunu da anlayacak olan başındaki çobandır yani.
Kesinlikle. Şimdi sen burada mesela 100 tane hayvan var diyorsun Şeref abi.
Ya.
Hepsinin yüzüne baktığında hepsini farklı koyun olarak anlayabiliyorsun değil mi?
Tabii. Çünkü nasıl insanlar birbirine benzemediği için bunların da hiçbiri birbirine benzemiyor.
<laughs> Aynen öyle.
Sıfatlar hep değişik.
Sıfatlar değil.
Mesela şimdi en ufak bir hayvanın keyfi kaçmış olsun, tüy, bu hemen yanak tüyleri döner. Dik döner.
Evet.
Hemen anlarsın zaten. Anlıyor musun? Dik döner, bir rahatsızlık var hayvanda.
Ben bunu hemen tedaviyi yapman lazım.
Tabii tedavi, tabii rahatsızlığın ne olduğunu anlaman gerekiyor. Bakarsın, kontrol edersin hayvana. Rahatsızlık neyse ona göre bir tedavi uygularsın yani hayvana.
Evet. Şu an için hayvanlara hiçbir şekilde yem vermiyoruz mu Şeref abi?
Vermiyoruz abi.
Ne arpa, ne buğday, ne süt yemi, hiçbir şey vermiyoruz.
Hiçbir şey vermiyoruz. Sadece kuzulara yiyebildiği kadar.
Abi böyle baktığımız zaman bu işin izleyiciler kökü kar der.
He?
Mesela kökü der, kar der.
İşte ben az önce dedim ya, ben 18 saat çalışıyorum.
Evet.
Gelsinler, dayansınlar.
Aynen öyle abi. Yani meşakkatli fazla arkadaşlar ama Şeref abi de hala da kazanıyoruz diyor.
Gelsinler.
Çünkü yem vermiyoruz. 18 saat boyunca sopayı sallıyoruz diyor.
Çoban sopayı sallayan çobanı, koyun sopayı sallayan, affedersin, koyun sopayı sallayan çobanı sever.
Evet. Hem koyun rahat hem sen rahatsın.
Koparmayı seviyor çünkü. Gezecek, deşarj olacak.
Evet.
Onun yaratılış anatomisi o.
Kapalı sistem baktığımızda Şeref abi böyle düşünür müydün? Kazanmaz değil mi bu iş mesela?
Kazanmaz.
Yem pahalı.
Çünkü ya yem pahalı diye. Şimdi bu koyuna kapalı sistem baktığın zaman bu koyun süt vermez, kısırlaşır.
He.
Kısırlaşır. Koça gelir.
Evet.
Biliyor musun? Torbayı çeker. Torbayı, ha kuzu, ben kuzuya çalışacağım dersen doğru doğru kuzu alırsın, kuzu alırsın, kuzu alırsın. Ama süt.
Sadece kuzu alırsın.
Ha, ama süt çok önemli şey.
Yani hayvancılığın para kazanmasının sebebi arkadaşlar yemin pahalı olması değil.
Değil. Değil abi. Yemin. Şimdi yani burada koyunu konuşuyoruz. İnektir, keçidir, şu yani kapalı sistemi konuşmuyoruz.
Tabii.
Zaten bu işi yapacağım diyen adam bunu kapalı yapacağım dediği zaman hiç gerek yok.
Kesinlikle abi.
Kesinlikle gerek yok. Hem vakti gider, hem parası gider, hem anladım hayvanın da işi olur.
Aynen.
Yani bu hayvan gece yıldızı görecek kardeşim.
Gece de meraya çıkıyoruz mu Şeref abi?
Tabii gece gündüz.
Gece gündüz.
Eğer ben bunları gece çıkarmamış olsam şimdi bu burada nasıl durur? Saat kaç?
Tabii.
Saat kaç?
Doğru söylüyorsun abi. Saat 1'e geliyor.
1'e geliyor. Yani bak, hayvanda herhangi bir rahatsızlık var mı?
Hiçbir sıkıntı yok.
Ha.
Hepsi de daha acıkmamış yani.
Ha.
İyi de doymuş gece.
Tabii. İşte önemli olan bu. Karnını geçirmeden yaylımı tazelemek.
Evet.
Çünkü burada daha doğuracak hayvanlar var, gebeler var. Hani bunun karnında olmadığı zaman kuzu bunu yiyecek.
Tabii.
Anayı yiyecek kuzu.
12 ayda kaç ay böyle merada bakıyoruz Şeref abi?
Vallahi 12 ayda aşağı yukarı anladın mı? Haziran 15, Haziran 20'de çıkıyoruz.
Artık yaz geliyor. Bizim burada meralarda kuruyor.
Ha yaz, ha zeytin zamanı olduğu için. Ha, merada kuruyor, ha.
Kasım ayına kadar biz
Ha Kasım, tabii zeytin kalkana kadar.
evet bir ortalama 4 ay 5 ay boyunca biz kapalı sistem bakıyoruz abi.
Ha, Kapalı sistem bakıyoruz yani gezindiriyoruz, yine gezindiriyoruz.
Geri kalan tabii.
Çayın boyunda gezindiriyoruz. Akşam sabah çıkarıyoruz, gezindiriyoruz. Mesela kırılan dallardan, silkilen yerlerden yaprak getiriyoruz. Mesela bak yaprak içindir bak onlar.
Evet.
Mesela elek yaprağı orada hani fabrikalarda.
Zeytin yaprağı falan da veriyor.
Tabii zeytin yap. Tabii yani bunları işi yapıyoruz yani.
Evet.
Hayvanın yiyeceğini gene elimizden geldiği imkanlarca koymaya gayret ediyoruz.
Evet.
Yağmurda, çamurda yani.
Şeref abi bu sene dişi damızlık kuzularımızı kendimize ayıracağız mı?
Ayıracağız abi.
Yani biraz daha sürüyü büyütme çabamız var.
Var. Ya şimdi yani şöyle bir şey. Çoban alttan damızlık kuzuyu koymaz zaman üstte koyunculuk kaybolur.
Evet.
Nasıl mesela sabahleyin sela okunuyor. İnsanlar nasıl ölüyorsa bu hayvan da öyle. Bunda bir vakti var, bunda mevdiyatı doluyor.
Kesinlikle abi.
Zaten koyun gençken verim verir. 4 doğumdan sonra koyunu değiştirmen gerekiyor.
Verimi gidiyor artık.
Tabii. Tabii. Kendine çalışmaya başlar yani. Sana çalışmaz.
Evet.
Kuzuyu yapar da sütte kendine çalışır. Yani kendine çalıştığı zaman seni tatmin etmez.
Anladım abi.
Ama alttan kuzuyu koyduğun zaman hep sürün genç olur.
Aynen öyle abi.
Geliri de ne verir? Genç.
Genç veri.
Genç verir.
<laughs> Hem sütten hem kuzudan.
Daha çok. Tabii hem sütten hem kuzudan hem gelirden hem de bakımdan.
Evet.
Çünkü daha çabuk karnı doyurur.
Hem de bakımdan. Evet.
Öteki otu kaçırır. Yaşlı olduğu için ağzına otu tuttuğu zaman dişi düşük olur, şu olur, bu olur, kaçırır otu.
Tamam.
Yani geç karnı doyar.
Aynen abi.
Yani.
Vallahi Şeref abicim çok teşekkür ederiz.
Yok ben teşekkür ederim abi.
Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yine arkadaşlar çobanları gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü programımız Şeref abiyleydi. Şeref abi bir de şurada bir senin beygirin var. Onun hakkında da bilgi almak isterim.
Evet. Yabancı.
Şeyi biliyor.
Biz şöyle gideceğiz.
Şeref abi sende uzun zamandır atçılık da var.
Abi ben doğduğumdan beri yani kendim bildim mi?
Yani kapından eksik olmuyor.
He. İyi. İyi.
Oo kızım. Oo. Oğlan bu.
Abi at çok önemli bir faktör. Artı bizim genimizde ve kanımızda var. Yani atçılık bizim genimizde kanımızda var. Şu var ki at özel bir hayvan. Çünkü dünya üzerinde hayvanların içinde annesini ve kardeşinden eşleşmeyen tek hayvan.
At.
At.
Bunu da öğrendik abi.
Yani tek bir hayvan.
Yani kardeşinle annesinle kesinlikle
Kesinlikle. Eğer şimdi bundan bir çocuk olsun, bir çocuğu olsun bunun. 10 sene sonra çocuğunu görsün ve gitsin ona, at haliyle gidecek ona. Onu kokulan tanır ve bırakır.
o kadar hissiyatlı bir hayvan yani abi bu.
Eğer öyle olmamış olsaydı Peygamberimiz mihraca çıkmazdı. Yani özelliği olan bir hayvan.
Evet.
Ama her ata göre değil. Mesela şimdi bu benim parçam. Nasıl parçam? Beni anlıyor. Ama önce ahlak.
Kesinlikle abi.
Bak şurada gördüğün her şey de birinci kademe ahlak.
Evet.
Ahlakı olmadık hiçbir şey padişah olsun istersen benim yanımda bir değer teşkil etmiyor.
Tabii abi. Koyunun da aynı, atın da aynı, köpeğin de aynı.
Her şey, her şeyde. Önce ahlak.
Evet.
Ahlak olduğu zaman itaatkarlık oluyor. Hainlik olmuyor.
Tabii.
Hainlik nereden çıkıyor? Ahlaksızlıktan çıkıyor. Hep ondan çıkıyor.
Aynen öyle abi. <laughs>
Yani at mesela şimdi benim bundan bir sürü mazim vardır. Ayaklarının altına düşmüştürüm, oraya düşmüştürüm, buraya düşmüştürüm. Mesela geçenlerde çok hasta oldum. İnan ol beni bu taşıdı.
Bu beygirle gittin geldin.
Bu beygirle gittim geldim ve beni bu taşıdı. Eğer bu olmamış olsaydı daha başka türlü yani anladığım şekiller olur.
Tabii.
Yani bu taşıdı beni ama anlıyor.
Hissediyor.
Hissediyor. Yani şeklimi hissediyor.
Tabii.
Yani bu çok önemli. Yani bizim Allah atı kapımızdan eksik etmesin.
Kaç yaşında abi?
Abi bu şu anda 9. 9 yaşında.
9 yaşında. Kaç senedir sende Şeref abi?
Abi ben çok atlar aldım da istediğim atı bulmak yani her at olmuyor. Bu bende bu sene 3. sene.
3. senesi.
3. sene biniyorum.
Biniyor mu Şeref abi?
Binerim.
Şey diyorlar hani rahvan diyorlar. Bu ne?
Bu arabada rafan yapıyor, binekte rafan yapmıyor.
He.
Nedense bana mı inat yapıyor bilmiyorum artık, anladın mı? Arabada rafan gidiyor. Su gibi rafan gidiyor. Dört nal, tırıs, rafan hepsi var. Ama bindiğin zaman tırıs yapıyor, dört nal yapıyor, eşkin yapıyor.
He.
Zaten ben de çok hızlı gitmiyorum bindiğim zaman. Değil mi?
Aynen abi.
Ha, taşıyor.
Genellikle at arabasında kullanıyorsun abi sen bunu.
Tabii. Ben ya bu benim her işimde kullanıyorum yani.
Yani saman getiriyorsun buraya hayvanların yanına.
Tabii işte bakıyorum samanımı getiriyorum, yeminimi getiriyorum yani odunumu getiriyorum. Hani her yani şimdi yani bu olmazsa ben eksik olurum.
Aynen öyle abi. Evet.
Neden eksik olurum? Şimdi yemimi geçeceğim. Neyle geçeceğim?
Motorla geçin.
Motorla. Kaç çuval getirir?
Bir çuval.
Ha, bir çuval. Yani bu sistemin parçası olan şeyler bunlar.
Aynen abi.
Yani buranın yürümesi için sistem olmazsa üzüntü olur.
Evet. Güç üzüntüsü olur.
Çünkü getir güç üzüntüsü olur.
Huzursuzluk olur.
Tabii çay geliyor, bak odunumu ben bundan çektim.
Aynen.
Çay geldi, odun getirdi, bundan çektim. Koyun ama yaprak taşıyacağım, bundan taşıyor.
Evet. Vallahi çok da güzel bir yer yapmışsın Şeref abi. Özene bözene yapmışsın yani. Tam bir tane atlık.
Abi işte yani onu dama hapsetmek istemedim. Güneş görsün dedim. Yani özgürlüğü biraz daha fazla olsun dedim.
Evet. Ya korunaklı da soğukta içeri de girebilir mesela.
Ha tabii ya abi.
Başkası olsa bir tane zeytin ağacının dibine çakar abi.
Abi bak. Ha. Yok abi yok bak. Bak abi ben öyle bak. Keçeler, battaniyeler gece sarar sarmalarım güzelce ne.
He. Tabii.
Çünkü neden? Verene şükür.
Tabii.
Rahat etmesi gerekir ki benim kapımda kalsın. Rahat etmezse ne olur?
Aynen öyle abi.
Allah bunu benden alır sana verir.
Adı ne abi?
He? Adı Kırca.
Adı var mı? Kırca.
Kırca. Kır olduğu için Kırca koydum adını.
Evet. Maşallah Kırca'ya diyelim Şeref abi.
Maşallah.
Arkadaşlar Şeref abinin şöyle bir de burada küçük bir çoban evi var. Burada. Şeref abi bunu da kendin yaptın herhalde değil mi?
Tabii tabii kendim yaptım abi. Kendim yaptım.
Gel bakalım İlker. Evet. Sobamız burada yanıyor. Şeref abimiz burada geldiğinde dinleniyor. Değil mi Şeref abi?
Evet aynen abi. İşte yerim yani yatağım orası. İşte ekmeğimi burada yiyorum. Çayımı burada içiyorum.
Ne mutlu abi.
Burada oturuyorum. Burada oturuyorum işte.
Çok lüks değil ama yeter abi.
He? Ha, yeter abi. Yeter.
Bize çok bile. <laughs> Sobamız da burada.
Abi yeter.
İçerisi de dışarısı soğuk ama içerisi de ılıcık.
Heh. Isıcak ama topraktan ev yani.
Evet, toprak evi olduğu için.
Toprak ev o tabii, toprak ev olduğu için abi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şeref abicim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
İşlerinde hayırlı işler dileriz abi. Allah bol kazançlar versin. Allah yardım etsin diyeyim abi.
Sağ olun. Allah razı olsun abi. Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Bu işi yapmaya niyet eden insanları bilgilendiriyorsunuz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Çok çok teşekkür ederim.
Var mı isteğin Şeref abi?
Sağlık ve sıhhatin abi.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
İşlerin daim etsin abi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyelim.